Yine PTT acenteleri de çok zor durumda. Birçok acente sahibi bize ulaşıyor, başvuru yapıyor. Mesela bakın bir vatandaşımız Adıyaman Sincik'ten bize ulaşmış. Abuzer Tütün, İnlice beldesinde 4 yıldır PTT acentesi olarak çalışmaktayım. Başladığım günden bu yana 1000 liraya sigorta olmadan elektrik, su, kira ve sabit telefon gibi giderlerimizi de kendimiz karşılıyoruz. Hal böyle elimizde 500 lira kalmıyor. Asgari ücretin bile 2800 liranın üstünde olduğu zaman da ailemi 500 liraya geçindiremiyorum. İki çocuğuma bez ve mama bile alamıyorum. Ülke genelinde benimle aynı şartlarda çalışan 1300 küsur acentanın durumlarının iyileştirilmesini istiyorum diyor. Asgari ücret, sigorta gibi iyileştirme yapılsın.
Son cümlelerinizi alalım.
Bugüne kadar yazmadığım yer kalmadı. Bakanlık cevap vermemiş. Vatandaş bize sormuş. Biz de size sormuşuz. Siz de yine böyle işte gereken önlemler alınmıştır, gereken işlemler yapılmıştır gibi bir cevap vermişsiniz. Ama vatandaşın hali pürmelali ortada, maddi açıdan çok büyük sıkıntı çekiyor. Bu konuda tatminkar bir açıklama bekliyorum.
Teşekkür ediyorum.